Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda güzel bir kestane yapacağız. Fırında kestane pişireceğiz. Bunun için ayrıntılı olarak videomu sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Evet, burada bir miktar kestanemiz var. 500 gram civarında. Bunları iyice tozu gitsin diye yıkadım güzelce. Çünkü kestikten sonra ısıyacağımız için içerisine toz kaçmasın. Kestanelerimizi yıkayıp kesme aparatının iç kısmına bombeli kısmı yukarı gelecek şekilde kesiyorum. Bu şekilde tüm kestanelerimi hazırlıyorum. Tabii ki bu aparattan sizlerde yoksa bıçak yardımıyla da bıçağın uç kısmıyla kesebilirsiniz. Bu şekilde tüm kestanemizi kesip hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi tüm kestanelerimi kestim. Bombeli kısmından olacak şekilde kabımın içerisine şimdi ıslamak için su dolduruyorum. Bayağı yoğun bir su koyun. Üzerini bayağı geçsin. Bu şekilde tamamen içerisine suyu da çekmiş olacaktır. Ancak buradaki püf noktamız şimdi geliyor. İçerisine karbonat atıyoruz. Karbonat fırında çok güzel açılmasını sağlayacaktır. Evet. Yeterli miktarda karbonatı içerisine ekliyorum ve tamamen içerisine çekmesi için, suya karışması için karıştırıyorum güzelce. Suyla beraber karbonat güzelce kabuklarından ayrılmasını sağlayacak. Buradaki en önemli püf nokta budur. Evet, bu şekilde karıştırdım ve 1 saat bu şekilde ıslı kalacak. İçerisine güzelce suyunu karbonatla beraber çekmiş olacak. Evet, 1 saat kalmıştı suyumuzun içerisinde. Süzgeç kabımı aldım. Güzelce süzdüm ve şimdi yağlı kağıdı sermiş olduğum tepsime aralarda boşluk kalacak şekilde tüm kestanelerimi yerleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi aralarda boşluk bırakarak fırın tepsinin tamamını kapladı. Bu şekilde fırına koyacağım şimdi. Evet, 200 derecede ayarlı önceden ısıtılmış fırınımızda alt üst ayarda 15-20 dakika civarında kontrollü olarak pişirebilirsiniz. Piştiğini zaten ayrıldığında kabukları göreceksinizdir. Evet, kestanelerimiz fırından çıktı, piştiler. Gördüğünüz gibi güzelce kabuklarından ayrılmış durumdalar. Zaten kolayca içerisinden alabiliyoruz. Bu şekilde tüm tüm güzel pişmiş bir kestanemiz olmuş oldu.
Bu yöntemi mutlaka uygulayın, arkadaşlarınızla paylaşın, çevrenize anlatın ve videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu şekilde güzel tariflerle karşınızda olmak istiyorum ve yeni güzel tarifler için abone olmayı sakın unutmayın. Zil butonunu açarsanız güzel tariflerle sizlerle buluşuruz. Gördüğünüz gibi tüm kestaneler çok kolaylıkla içerisinden çıkıyor. Güzelce de pişmiş durumda. Bu yöntemi sakın unutmayın. Bu şekilde harika bir kestane yersiniz. Kolayca içerisinden çıkartıp güzel bir kestane keyfi yaparsınız. Yine ve yeniden güzel videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Görüşürüz.